Merhaba, değerli izleyiciler. Bugün sizlerle hem ruhsal hem de tarihsel olarak çok derin bir soruya yanıt arıyoruz. Reenkarnasyon İncil'den kaldırıldı mı? Hristiyanlık, Batı dünyasında en yaygın inanç sistemlerinden biri olmuştur ve İncil, bu dinin temel kitabıdır. Ancak, reenkarnasyon gibi bazı eski öğretiler, zaman içinde Hristiyanlık içinde yer bulmamış ve dışlanmıştır. Peki, bu öğreti ilk başta Hristiyanlıkta vardı mı? Ve eğer varsa, ne zaman ve nasıl dışlanmış olabilir? Bu video boyunca, reenkarnasyonun Hristiyanlıkla olan bağlantısını, özellikle de erken Hristiyanlık dönemindeki durumunu araştıracağız. Bunun yanı sıra, Hristiyanlıkta bu öğretinin dışlanmasının tarihsel nedenlerine, özellikle de Konstantinopolis Konseyi'nin bu süreçteki rolüne değineceğiz. Ayrıca, İncil'deki bazı şüpheli pasajların reenkarnasyonu ima edip etmediğini tartışacak ve reenkarnasyonun ruhsal yolculuk üzerindeki etkilerini de ele alacağız. Reenkarnasyon, aslında yalnızca Hristiyanlıkla sınırlı olmayan bir kavramdır. Antik çağlardan itibaren farklı kültürler ve dinler, insanın birden fazla yaşamda var olabileceğini ve ruhun bu döngüsel süreçte yeniden doğabileceğini savunmuşlardır. Özellikle Antik Mısır, Hindistan, Yunan ve Mezopotamya kültürlerinde bu öğretiye rastlanmaktadır. Eski Yunan'da, ünlü filozoflar Pythagoras ve Platon, reenkarnasyon konusunda önemli görüşler ortaya koymuşlardır. Pythagoras, ruhların ölümsüz olduğuna ve bir bedenin ölümünün ardından, ruhun başka bir bedende doğacağına inanıyordu. Platon ise, Phaedo adlı eserinde ruhun ölümsüzlüğünü savunmuş ve bedenin ölümünden sonra ruhun başka bir bedende yeni bir yaşam bulacağına dair düşüncelerini dile getirmiştir. Platon, ruhun bu döngüsel süreçte çeşitli arınmalar yaşayarak nihayetinde en yüksek düzeyde bilgiye ulaşacağına inanıyordu. Antik Hindistan'da da reenkarnasyon inancı çok derindi ve Hinduizm ile Budizm gibi dinler bu öğretiyi bir yaşam felsefesi haline getirmiştir. Hinduizm'de samsara olarak bilinen yeniden doğuş döngüsü, bireyin kötü karmalarını temizleyip ruhsal ilerleme kaydederek nihayetinde mokshaya, yani kurtuluşa ulaşmasını amaçlar. Reenkarnasyon, Batı dünyasında sadece antik kültürlerde değil, erken Hristiyanlıkta da etkili bir öğreti olarak kabul ediliyordu. Hristiyanlık doğmadan önceki dönemde, Yahudi mistisizmi ve Gnostik inançlar gibi öğretiler, yeniden doğuş ve ruhsal dönüşüm konularına değinmişti. Yunan felsefesinin etkisiyle erken dönem Hristiyanlıkta bazı öğretiler reenkarnasyonu kabul etmiş ve bu inanç Hristiyan filozoflar arasında tartışılmıştır. Erken Hristiyanlık dönemine geldiğimizde, Hristiyanlık yeni bir din olarak şekilleniyor ve Hristiyan liderleri, yeni inanç sistemini oluşturmak adına eski öğretileri ve farklı dinleri de kapsayarak bir araya getirmeye çalışıyorlardı. Bu dönemde, reenkarnasyon fikrini savunan bazı Hristiyan filozofları ve dini liderleri vardı.
Özellikle Origenes gibi erken Hristiyan teologları, reenkarnasyonun mantıklı bir öğreti olduğunu düşünüyorlardı. Origenes, ruhun yeniden doğuşu fikrini savunmuş, bazı yazılarında ruhun sonsuz bir döngüde arınmaya ve gelişmeye devam ettiğini belirtmiştir. Ancak erken Hristiyanlıkta reenkarnasyon konusu oldukça tartışmalıydı. Bazı Hristiyan yazarlara göre reenkarnasyon ruhsal ilerlemenin bir aracıydı. Bu figürler, reenkarnasyonu, Tanrı'nın planına uygun bir şekilde ruhun arınması ve ilerlemesi için bir araç olarak görmüşlerdi. Ancak reenkarnasyonun kabul edilmesi, bazı dini liderler ve öğretilerle çelişkiliydi. Zira Hristiyanlıkta Tanrı'nın tek bir yaratılış ve kurtuluş planı üzerinden ilerlemesi gerektiği savunuluyordu. Erken Hristiyanlıkta reenkarnasyon fikrinin yerini, ruhun tek bir yaşamda arınması gerektiği fikri almaya başlamıştı. Zamanla, Hristiyan liderler ve dini topluluklar, reenkarnasyonu reddederek Tanrı'nın yaratılışına ve kurtuluş planına sadık kalmayı tercih ettiler. Reenkarnasyonun Hristiyanlık içindeki yerini kaybetmesinin önemli bir dönüm noktası, 553 yılında yapılan Konstantinopolis Konseyi'dir. Bu, Hristiyanlık tarihinde kilise içindeki çeşitli inançların birleştirildiği, dinin öğreti temelinin şekillendirildiği önemli bir konsültasyondu. 553 yılında yapılan bu konsey, Hristiyanlık tarihinde reenkarnasyonun yasaklanmasında önemli bir rol oynamıştır. Konseyin toplandığı zaman diliminde, özellikle reenkarnasyonu savunanlar, Hristiyanlığın doktrininden bu öğretinin dışlanmasını istemişlerdi. Konsey, reenkarnasyonu reddetmek ve tek bir yaşamda kurtuluş anlayışını yerleştirmek amacıyla bir karar aldı. Hristiyanlık, sadece tek bir yaşamda ruhsal arınma ve kurtuluş anlayışını savunmaya karar verdi. Bunun ardında, reenkarnasyonun insanın kurtuluş sürecini karmaşıklaştırdığı, insanın Tanrı'nın iradesine ve planına aykırı bir öğreti olduğu görüşü vardı. Bu karar, Hristiyanlık için önemli bir dönüm noktasıydı ve reenkarnasyon artık kilise doktrininden dışlanmış oldu. Bunun yerine, kurtuluşun ve ruhsal ilerlemenin tek bir yaşamda tamamlanacağı öğretileri güçlü bir şekilde vurgulandı. Reenkarnasyonun Hristiyanlıkta reddedilmesinin ardından, pek çok kişi İncil'de reenkarnasyona dair izler aramaya başlamıştır. Hristiyanlığın resmi öğretisinde reenkarnasyon yok olsa da, İncil'deki bazı pasajlar, reenkarnasyon olasılığını ima edebilecek şekilde yorumlanabilir. Birinci dikkat çeken pasajlardan biri, Yuhanna 9 ile 1-3'teki bir olaydır. İsa, kör doğmuş bir adamın neden kör olduğunu soran öğrencilerine şöyle cevap verir: ne o ne de annesi günah işledi. Bu ifadede, bazı araştırmacılar, geçmiş yaşamdan gelen bir etkiyi ima ettiğini öne sürmüşlerdir. Gerçekten de, bu pasaj, bir insanın bir önceki yaşamındaki hataların sonucu olarak bu dünyada bir bedensel engelle karşılaşabileceğini ima ediyor olabilir.
Bir diğer önemli pasaj ise Matta 17:2.10-13'te yer alır. İsa, Yahya'nın İlyas olduğunu belirtir. Bu, bazıları tarafından bir ruhun bir bedenden diğerine geçebileceğini gösteren bir işaret olarak yorumlanır. İlyas'ın Yahya olarak yeniden doğması fikri, yeniden doğuş ve reenkarnasyon kavramına yakın bir anlayışı işaret edebilir. Bu tür pasajlar, reenkarnasyonu savunan bazı yorumcular tarafından, geçmiş yaşamlar ve ruhsal yolculukla ilgili derin düşünceleri pekiştiren metinler olarak görülmektedir. Şimdi, reenkarnasyonun ruhsal yolculukla olan bağlantısını tartışmaya başlayalım. Eğer reenkarnasyon gerçekten bir gerçekse, o zaman her bir insanın ruhu, birden fazla yaşamda varlık gösterecek ve her bir yaşamda farklı deneyimler ve öğrenimler yaşayacaktır. Bu fikir, çok derin bir spiritüel anlayışa ve evrensel bir bilgiye ulaşmaya amaçlar. Her bir yaşam, insanın ruhsal gelişimi ve arınması için bir fırsattır. Eğer insan birden fazla yaşamda varlık gösteriyorsa, her yaşam bir arınma süreci sunar ve insanın ruhu, bu yaşamların sonunda nihai aydınlanmaya ulaşacaktır. Reenkarnasyon anlayışı, insanın sadece tek bir yaşamda ilerlemesi gereken bir varlık olarak değil, çok sayıda yaşamda gelişen bir ruhsal varlık olarak görür. Ruh, her yeni yaşamda bir derece daha bilgelik kazanarak, Tanrı'ya yaklaşma yolunda ilerler. Böylece reenkarnasyon, sadece fiziksel yaşamın ötesinde bir anlayışa yol açar ve insanın nihai amacının spiritüel aydınlanma ve Tanrı ile birliğe ulaşmak olduğu vurgulanır. Bu, bir döngüsel yaşam anlayışıyla, insanın sürekli olarak Tanrı'ya ve içsel gerçekliğine doğru ilerlediği bir süreçtir. Bugün, reenkarnasyon İncil'den kaldırıldı mı sorusunu detaylı bir şekilde inceledik. Hristiyanlık tarihindeki bu önemli tartışmayı, erken dönem Hristiyanlıkta reenkarnasyonun yeri, Konstantinopolis Konseyi'nin rolü ve İncil'deki şüpheli pasajlar üzerinden değerlendirdik. Sonuç olarak, reenkarnasyon, Hristiyanlık öğretisinde resmi olarak yer almayan bir inanç olarak tarihteki yerini almıştır. Ancak, farklı inanç sistemlerinde bu öğreti hala bir yolculuk, arınma ve gelişim süreci alarak önemli bir yer tutmaktadır. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Reenkarnasyonun Hristiyanlık doktrininden dışlanmasının arkasındaki nedenler nelerdir? Yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.